Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Bu arada Granny'yi ilk defa oynuyorum. Bir arkadaşım öğretti bana Bilal Alper'diği. Onu da takip ederseniz mutlu oluruz. O. Evet arkadaşlar, bismillah diyelim, şöyle play diyoruz. Ee, normal, difficult, occult, medium, ne? Normal olsun. Choice, choice. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah korkmam vallahi. Saat de o kadar değil ya. Saat öyle. O day bir. Evet. Başlıyoruz. Korkmaya başladım. Böyle olursa oyun korkarım bu arada. Evet, şöyle çıkalım ben dışarı. Dışarıda ne var? Granny burada mı? Yok. Şuraya girelim. Fotoğraf parçası falan var. Üf. İlk defa oynadığımdan hiçbir şey bilmiyorum. Granny gelmiş. Ya. İki. Evet. İnşallah. Bilal ne yapıyordu ya? Kafa gitti benim, bir dakika. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İkinci gün. Çok sıkıntılı bir şey. Gezelim mağaralarda şöyle. Tek iki bulursak bu arada çok iyi olur. Lan aç kapıyı salak. Buraya gidiyordu arkadaşım. Buradan bakıyordu. Gel bacım gel diyordu. Geliyor.
Do you want to play hide and seek?
Kapının ağzına vurdu şerefsiz. Ya. Mesela lan. Salak oğlum ben ya. Görmedi. Mesela yok yok yok. Görmedi görmedi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar. Orada ben niye geçemediğimi öğrendim ya. Siz beğeni atmadınız. Beğeni attınız mı? Attın mı beğeni kardeşim? Sen bak sen, sana söylüyorum. Attın mı beğeni? Aferin. Ee, gidiyor gidiyor. Hadi git. Git lan. Delilendirme adamı. Sinir oldum ya. Bu salak kadına sinir oldum.
Gitti salak. Haydi siki. Git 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 git. Hadi. Bir bak öğrendim arkadaşlar. Ne demiş? Evet, neyse ne aman. Çok da önemli değil. Bu neymiş ya? Ne demiş? Spider K. Tamam. Sıkıntı yok. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Çekil bakalım. Ne oluyor lan? Ha şurası ben biliyorum. Arkadaşlar bu arada oynadım ya. Bir iki kere oynadık. Falan fırt. Bir şey bilmiyorum, öyle geziyorum. Neyse ha ha. Bunu biliyorum. Bunu videolarda görmüştüm. Gel gel gel. Aküyü takacağız arabaya gel. Ay besin. Çabuk. Hadi bacım görüşürüz. Hadi bay bay. Granny öyle arkadaşlar. Evet izliyoruz. Bay bay Granny. Hadi görüşürüz. Bay bay. Azıcık buraları da oynayalım. Koymayı da unuttum ya. Uf. Nasıl açıyorduk bunu lan? Koyma lan bacı. Şuradan girelim şöyle. Lan neredeyim ben? Tövbe. Buraya gir. Tövbe estağfurullah ya. Hadi. Ay.
Bu ne? Ha, U S U S tamam, biliyorum bunu ben. Arkadaşlar bir videolar izledik de oyunu ilk defa oynuyorum yani, biliyorum oyunu. Niye atıyorsun sal? Gördü bizi herhalde. Bizi arıyor. Olması lazım. Anahtarlaymış. Aa. Şey buldum, gel. Devam devam. Oha, çok güzel oldu. Bu sefer. Bunu buldum, çok iyi oldu. Ama Granny var mı? Geliyor bu arada herhalde. Aman sen gelsen ne olacak lan? Salak kadın. Gel bakalım görüşelim çık. Seninle hayırdır lan? Sen kimsin lan? Çok sıkıntılı yerlerdeyim bu arada. Kaç kaç kaç. Oy, dışarıya çıkalım arkadaşlar. Geliyor. Oy, bu arada abone olun lan. Tekrardan söyleyeyim de. Geliyor. Hadi bacım geleceksin gel. Sen de çık. Sen gelme. Siktir git. Taşak geçiyor ya benim lan. Taşak ya. Ay anas. Gelme lan oğlum, bana mı girdin? Orası. Tövbe. Çarpma çarpma. Çarpma. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar selam. Bugün Azar'da bir selam vererek hayatımı kolaylaştıran bilgiler öğrendim.
Olmadı, olmadı.
Hadi birlikte bakalım. Telefonunuzu uçak moduna alıp şarja
Pardon arkadaşlar.
Gel bak gel. Hadi ya. Daha üç. Bak. Elimde benim bir şey vardı. O ne oldu ya? Ha tamam, o da oraya yakalandı tabii. Hadi kalk kalk kalk. Bunlara dolaplara hiç bakmadık lan bu arada. Belki bir şey vardır. Burada bir şey yazacak. Evet. Biliyorum ya oyunum. Burada bir şey var mı? Yok. Devam. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Do you want to play hide and seek?
Gardiyan. Hacım sen burada mısın? Sus kadın ya. Adam korkutuyor ya. Ay. Nerede bu? Hadi bay bay. Kalk kalk. Kalk lan kalk lan kalk. Git. Evet. Yavaştan videonun sonuna gelelim ya. Beğenmedim oyunu, yapamadık. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Abone olun.